İyi akşamlar. Evet, bizim için tabii zor bir müsabakaydı. Samsunspor'un da bugün liderlik maçıydı. Onların da iyi bir periyodu vardı. Bunu devam ettirmek istiyorlardı. İyi de bir oyun oldu. Yani kazanabilirdik de maçı. Bugün tabii iyi bir atmosfer vardı. Samsunspor taraftarına teşekkür etmek istiyorum. İyi bir atmosfer vardı. Ama ben biraz daha hakem üzerinde maçı bizim adımıza okumamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz zaten çok zorluklarla bu sene mücadele ediyoruz. Özellikle kadro zafiyeti, transfer yasakları. Bununla birlikte de hakemlerin saha içerisinde sezon başından beri özellikle kart konusunda bize çok cömert davranmaları, birçok maçta eksik ve sakat oyuncuyla mücadele etmek zorunda kaldık bu sezon. Maçın sonunda uzatmalardan kaynaklı ve de ikinci kırmızı karttan dolayı Cengiz Han'a gösterdi. Hakeme itiraza gittim. Tabii bu itirazda bir sarı kart gördüm. Onun dışında koridorlara devam ederken yine sadece itiraz ediyoruz biz. Yani Samsunspor'la bir alakası yok. Samsunspor taraftarıyla da bir alakası yok konunun. Ama polis maalesef, tabii biz mağlup olan bir takımın hocası olarak, oyuncuları olarak ister istemez biraz gergin oluyoruz. Biz sadece hakeme serzenişte, itirazda bulunmak için koridorlarda o ara polis bize saldırdı kalkanlarla. Hatta bu tişörtle özellikle çıktım. Yani bu farklı anlaşılmasın ama yani polis eğer soyunma odasını, koridorları anlayamıyorsa o zaman bu işi yapmasın. Başkanın kafasına kalkanla vuruyorlar. Mustafa Yumlu'nun da beline vuruyorlar. Benim de işte kalkanla elime vurup üzerime kan bulaşıyor. Yani burada dediğim gibi bunun Samsunspor'la ya da Samsunspor taraftarıyla bir alakası yok. Tamamen yani oradaki emniyetin, polisin bu koridorlarda yani yenilen takımın bu tarz itirazları, bu tarz serzenişler olacaktır. Bunlar normaldir. Onların bu konuda daha anlayışlı olması lazım. Biz orada provoke etti ve gereksiz bir arbede yaşandı maalesef. Bununla birlikte şunu söyleyeyim. Bu sene tabii biz Erzurumspor olarak gerçekten zor günler geçiriyoruz. Çok zorluklara mücadele ediyoruz. İşte dediğim gibi kadro zafiyetimiz var. Bununla birlikte Pendik maçını biz pazartesi oynuyoruz. Göztepe maçını cumartesi koyuyor Futbol Federasyonu. Aynı şekilde Samsun maçını pazartesi oynuyoruz. Akşam 20'de. Neredeyse salı günü maç bitiyor. Önümüzdeki Tuzla maçı da cumartesi. Ve şu anda biz otobüsle yaklaşık 10 saatte Erzurum'a döneceğiz ki kar, kış, bu kış mevsiminde en zorlu yollarda şu anda Tuzla maçına yetişebilmek için, yani hazırlanabilmek için bu yoldan şu anda geri döneceğiz. Eğer bir şey olursa ne olacak? Yani Futbol Federasyonu bu konuda özellikle Erzurum spor noktasında çok böyle göz ardı ediliyor. Bu seneki yani bu şu anki durumumuz tabii bizim için çok iç açıcı bir durum değil. Bir girdabın içerisindeyiz ama burada bunun bizim de eksiklerimiz oldu. İlla ki şanssızlık çok yaşadık maçlarda. İyi oynadığımız birçok maçı, kazanacağımız maçı kazanamadık. Ama Futbol Federasyonu ve hakemlerin de bu noktada bize inanılmaz darbesi oldu. Yani bu konuda ben özellikle Futbol Federasyonu biraz daha bu konulara daha fazla Kafa yorması lazım. Yani Erzurum takımının deplasmanında pazartesi oynayacağı bir maçın devamı 2 hafta üstü cumartesi olmaz. En azından pazar olması lazım. Bu konularda biraz mağduruz. Bu da tabii skorlara da yansıdı.
Sorusu olan var mıydı? Buyurun.
Hocam, ilk maçı Erzurum'da izledik. İkinci maç burada. Her iki maçta da aynı taktikle oynadınız. Sert, sürekli itiraz sahada. Hem hakeme hem rakip oyuncularına.
İtiraz mı?
Bunu özellikle Samsunspor'a karşı mı yapıyorsunuz yoksa bütün takımlara karşı mı yapıyorsunuz?
Bak, konuşmamda söyledim. Samsunspor ve taraftarıyla hiçbir ilgisi yok. İlk maçın da aynısı yok. Bak biz 3. haftaydı Samsun maçı. Biz aynı şekilde transfer yasayla ve zorluklarla ciddi mücadele lige giriyoruz. O maçı iyi hatırlayın. O maçta yine anlamsız 2 tane sarı kartla bir kırmızı kart oldu. Samsunspor'la bir alakası yok bu işin. Tamamen hakemle alakası ki o maçın hakemi maçı çok kötü yönetti. Hatta Samsunspor da maçtan sonra hatırlayın hakeme yani öyle bir maç yönetiyor ki iki takım da hakemden memnun değil. Emre Kargın ilk maçın hakemi. Bu maçla da alakalı dediğim gibi ben <clears throat> uzatma noktası ve taç pozisyonu vardı. Devamı gol oldu. O taçın bizim kullanmamız gerektiğiyle alakalı itirazım oldu. Bir de Cengiz Han'a gösterdi ilk ve ikinci sarı karttan dolayı. Yani Samsunspor sahada bir mücadele veriyor. Onların bir mücadelesi var. Bizim de ayrı bir mücadelemiz var. Bunun Samsunspor'la ya da Samsunspor camiasıyla hiçbir alakası yok. Biz tamamen kendi içimizde yaşadığımız sorunlar ve sıkıntıların bazen dışa yansıması bu şekilde olacak oluyor. Ama hakemlerin de yani futbol camiasında bu konuda bizi bazen anlaması gerektiğini düşünüyorum.
Başka sorusu olan var mıydı? Buyurun.
Hocam, Spor Mahmut Erdoğan. Maçın günü ve saatiyle ilgili serzenişte bulundunuz haklı olarak. Federasyona bu konuyla ilgili bir başvuru yapmış mıydınız? Çünkü buna benzer bir durumu geçtiğimiz yıllarda Samsunspor'da bir kış ayında bir deplasmana giderken yaşadığı bir kaza vardı. 10 saat sürecek zorlu bir yolculuk ve Erzurum'a döneceksiniz.
Çok bir cevap veremedi federasyon.
Olası bir olumsuzlukta bunun sorumlusu kim olacak buna izin verenler?
Tabii o kazayı ben ilkokuldan eve döndüğümde o kazayı öğrenmiştim. Hatta Emin Kar benim Trabzon'un mahallemlidir. Emin abi. Allah rahmet eylesin. Geçen sene de rahmetli oldu. Tabii çok Türk futbolu için çok trajedik bir durum. Samsunspor'un geçirdiği kaza hala da hafızalarda. Şimdi biz bu serzenişte bulunduk. Futbol Federasyonu'nun söylediği olay şu. İşte izlenen takımlar var mesela işte Samsunspor gibi, Erzurumspor gibi kitlesi olan takımların maçlarını böyle şey saatlere, izlenecek saatlere koymaya çalışıyorlar. Tamam ama bununla ilgili de mağdur oluyoruz. Samsunspor'da oluyor. Belki Rizespor için geçerli. İşte Erzurumspor için geçerli. Ama biz 2 hafta üst üste pazartesi, cumartesi oynadık. Ve bu kış şartlarında Erzurum'a dönmek kolay değil. İstanbul'dan uçak bulamıyorsun. Bir gün sonra dönüyorsun. Takımı toparlayamıyorsun. Şu anda bir 8 saat, 9 saat yol gideceğiz. Ki siz de biliyorsunuz buradan Erzurum'a giderken 3-4 tane çok zorlu yollardan, dağlardan geçiyorsun. Gece saat 3'te 4'te geçeceğiz. O yüzden biraz daha bu konuyu düşünmeleri lazım. Yani dediğim gibi Samsunspor, Erzurumspor bakıldığı zaman bu ligde izlenen kitlesi olan takımlar ama bu takımların maçları izlensin diye de mağdur olmaması lazım diye düşünüyorum.
Başka sorusu olan var mıydı? Teşekkürler.
Teşekkürler.